Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ark Eternal'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu kanalı açarken ilk yayınladığım bölüm Ark'tı, Ark Survival'dı. Tekrar Ark'tan devam etme kararı aldım. Bir sürede içimde vardır böyle Ark oynama isteği. Mod olarak da Ark Eternal'ı seçtim. Şöyle yüklediğim modları göstereyim hızlıca. Ayarlarımı da göstereyim. Zorluk seviyesi 1, dino hasarı 1, oyuncu hasarı 1. Sadece TP çarpanı 3, evcilleştirme hızı 5. Bir de hasat miktarı 2. Dino hasat hasarı bu normal sanırım, ben bunu dokunduğumu hatırlamıyorum. Hasat miktarı 2. Oyuncu su tüketimi ve yemek tüketimi 0.5. 2'de 1 böyle yemek derdi çıkmasın diye. Gelişmiş engramlarda da sadece şöyle aşağıda biraz oynama yaptım. Kendi statlarımda gördüğünüz gibi. Island'da oynayacağız. Şöyle hatta şunları da sıfırlayayım. Tamam. Island'da oynayacağız dediğim gibi. Çok lafı uzatmadan başlayalım. Bir düşündüm ekleyebilecek bir şeyim var mı diye. Ben hemen haritayı oluşturayım. Evet, karakterimiz geldi. Karakteri şöyle zar atalım. Oğlum bunlar ne ya? Hop pardon bir dakika. Sıfırla diyelim. Şöyle hafif esmerimsi iyidir. Tamam. İsmimiz de insan değil, Emre yapalım. Yeni karakter oluştur diyelim.
Are you the one I've been?
Burayı kapatalım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şu R Bloom Quality yazayım. Parlaklık gözümüzü almasın. Orada bir şey var bak direkt. Bu ne lan? Bu arada kaynak toplama 2'de. Yani taş topladığımızda 2-2 gelecek. Bu ne oğlum ya? Hadi onu öldür. Sen güçlü bir şeye benziyorsun. Onu öldür hadi. Oğlum Wyvern'ın şeyi çıkıyor lan adamdan. Ağaç yumruklayarak başladık. Bunlar rahat. Evet, nelerimiz var bir bakalım. Dur ilk önce level verelim. Sağlık 50-50 geliyor, güzel. Biraz hareket hızımız olsun. Bir şeylerden kaçabilmek için. Öldürdü vallahi lan. Helal lan sana. Sen nesin ki?
Bir an bana geliyor zannettim. Kusura bakma abi. Onun çantasına bakmamız lazım. Sen bana gelmezsin. Bana gelmiyor. Bana gelmiyor herhalde. Neymiş bu? Eternal Alpha Jellyfish. Jellyfish. Dino Heart. Eyvah. Prime Diplodocus'a öldük. İlk ölümümüz hayırlı olsun. Ama neden saldırdı ben anlamadım ya. Bunlar böyle değildi. Bunlar böyle değildi. Konuşamadım. Neyse zaten bir şey yapmamıştık. Önemli değil. 7699 vurmuş. Çüş. Terzi var burada. Burada da var şundan. Ve orada bir şey öldürdü. Biz burada nasıl kendimizi idare edeceğiz? Eyvah eyvah. Neler var bir bakalım. Şimdi. Eternal Alpha Kibble. Eternal Dodo Egg. Hayır ya. Egg olaylarına hiç girmek istemiyorum. Eternal Dodo Egg. Nam nam. Used as a crafting falan filan bir şeyler bir şeyler. Element Cursed Potion. Kristal istiyor. Oo, dinozor kanı. 20 tane narkotiğe yapılıyor. Ne için peki bu? Bu kadar İngilizcem yok maalesef, çeviremiyorum. Grappling hook. Bunda ne işe yaradığını bilmiyorum. Infernal Potion. Oha, 100 tane dinozor kalbi istiyor. 100 tane dinozor DNA'sı istiyor. Prime Blood istiyor. İstiyor da istiyor. Bu ne? All your storage needs. Eternal Mini Vault. Şey tamam. Sandık gibi bir şey. Bu ne? Eternal Corpse Recovery. Aa, ölüm yar şey. Ölünce eşyalarımızı alma gibi bir şey sanırım bu da. Sleepy Pookie Stick. Bir sürü bir şey var ya. Eternal Stone Hatchet. Sickle. Trank Bola. Onun haricinde Eternal Spear var. Melee Weapon. Unbreakable. Kırılmıyor. Güzel. Spoil and Mortar. Oo, güzel şeyler var gibi ya. Ama kazmasını bulamadım ben bunun. Bolası burada. Sickle burada. Balta burada. Ha. Stone Pick tamam. Eternal Stone Pick. Bu sade herhalde. Taş kazmayla aynı açıklamaya sahip. Yapalım bakalım bir. Stone Pick, Sickle, Mickle, şey, narko meyvesi istiyor şu.
Şuradan bir de şöyle, oha bu bile duruyor. Nelerimiz var bakalım. Element Poison, Poison, Alasaur. Poison var. Elite, Eternal, Alpha. Dolu ya bir şeyler var yani, bayağı bir şeyimiz. Şimdi şunu 1'e, şunu 2'ye, şunu 3'e mızrağı yapamadık mı? Mızrak için çakmak taşı istiyor. Çakmak taşına vuralım hemen gidip bir tane taşa. Allah buralarda pek... O şu var ya, şu kırmızı olan. Her şeyi yedi burada ya. Hiçbir şey bırakmadı yani. Şundan da yapalım kendimize hemen. Şunu 1'e koy bunu. Allah kahretsin. Heh. Şimdi atınca elimize yenisi geliyor mu? Ne lan? Eternal Spear. Yani gitmiyor ama yenisi gelmiyor elimize. Atamıyoruz yani, denedim sağ tık bastıktan sonra tekrar sağ tık basmayı, gelmedi. Şimdi bunun olayı ne peki? Ne yapıyor? Fazlasıyla taş çıkartıyor. Okey, anladım. Sickle ne yapıyor peki? Oo, bu bol bol meyve topluyor. Okey, güzel. Bak bunu güzel yapmışlar. Başlangıç aşamasını hızlıca halledebilmemiz için güzel şeyler yapmışlar. De burada bu ne lan? Eternal Berry. Oo, adamlar kendi meyvelerini eklemişler. Use it for taming Eternal Herbivores. Anladım. Eternal Herbivores. Şu Bola'dan da yapalım hemen bir tane. Şöyle Bola'yı da alalım da Bola'yı neyde deneyeceğiz? Vallahi bir gram bilmiyorum. Parasor var. Parasor'da deneyebiliriz. Onun ne işi var burada be? Bayılttı. Kaç torpor? Aa, 10 ne vermiş zaten. 231 torpor verdi. Ve sınırsız kullanabiliyoruz. Ama kardeşim benim yani şimdi o oradayken ben ne yapacağım? Kaç torpor verdiğini keşke görebilsek. Kristal almadan göremeyiz onu maalesef. Şuralarda şöyle azıcık iyi bir şey varsa onu bayıltabilirsek mesela. Mesela şu beni öldürmez diye tahmin ediyorum hemen. Ananın bana geliyor. Aa! Sıkıştırdı. Bunu sıkıştırabiliyor mu? Lan!
Ona ne avradı da? Adam bir anda Hüseyin Bolt oldu. O ne lan? Adam <laughs> üstüme bir koşu var. Normalde bu diplolar bu kadar koşamaz hani. Yavaş olurlar. Ben de ona güvenerek hemen eşyalarımızı tekrar yapalım. Da yerleşecek yer, Allah yanlışlıkla şey yaptık. Neyse tamam, bir tane daha yaparız, önemli değil. Yerleşecek yer çok sıkıntı ya burada. Yani bunlar varken olmaz yani o iş. Ya şu Dodo'yu bile şu an öldüremeyiz. Onun için bizim bir şey yapmamız lazım ama çok zor işimiz. Burası ekstra bir dolu ayrıyeten. Yani neden öyle anlayamadım. Şu bolayı da yapalım da dursun kenarda, ne olur ne olmaz. Evet, orada ölmüşüz. O kadar hızlı koşacağını gerçekten düşünmedim. Bir önceki ölüm de burada. <laughs> Etini alalım. Bu ne lan? Aa, topladığım şeyleri alabiliyorum. Güzel. Onu ver. Niye hepsini alamıyorum? 5-5 alıyorum. Allah Allah. Oynamayı oynamayı unutmuşum. T'ye basacakmışız ya. Bu ne? Dino DNA diye bir şey aldım. Valla dediğim gibi burası yerleşmek için çok kötü bir yer. Şurada Hüseyin Bolt var. Diplo. 145 seviye. Şurada Spino var. Kaç level olduğunu bilmiyorum. Nerede lan? Orada. Şurada Dodo var. O Dodo'yu bile kesemeyiz. Strike var. Muhtemelen bir reset atmam gerekecek. Ben bir reset atayım. Bir de temel malzemeleri bir yapayım. Tekrar görüşürüz. Şunlar sıkıntı ya. Kaçamayız da onlardan. Bak orada bir şey öldürmüş o. Onun derisini alabilirsek çok iyi olur. Neyse ben bir reset atayım hemen. Burada bir tane terzi bayılttım ve tek bolaya bayıldı. Kaç level? Bunun level niye yazmıyor lan bunun? 50 level. Oha, 3600 torpor tekte bayılttı mı? Oğlum bu neymiş lan? 3600 torpor. Sen ne yersin ki? Al.
Al ye. Seni öldüremeyiz de ya. Sen 2086 canım var. Aha. Orada Dilo ile bir şey kapışıyor. Bu arada yakınımda bir şey öldürdüler. Reset atmadım hala. Oo! Zırh vermiş lan. Poison Arrow. Poison Dart. Kanvan bir şeyler vermiş. Zırh vermiş lan bir şey. Neyin verdiğini de bilmiyorum. Reset atamadım daha. Etrafa bakmaktan. Şurada ha şu. Poison Turtle. Öldürmüş burada Poison Turtle'ı. Şurada da o Dilo'yu öldürecek muhtemelen. Valla iki ucu boklu değnek yani. Kırmızı olan Dilo'yu öldürse sıkıntı. Dilo onu öldürse sıkıntı. Her türlü ikisi de bize dalıyor yani. Biz kaç vuruyoruz acaba ya? Bu arada şöyle bir şey gördüm şurada. Nerede o? Bunlar falan var burada. Eternal Tranq Spear. Yani bizim bolamız 3600'lük terzi bayıltıyorsa bu daha fazla elemanlara bayıltıyor olabilir. Bir de şöyle bir şey buldum. Desert Cloth Set. Unbreakable Desert Cloth Armor. Kırılmaz olması iyi. Sen hocam gerçi %10 olmuşsun bile ya. Hiç alasım yok seni ya. Seni süremeyeceğiz de zaten. Biz en iyisi almayalım bunu, gel sen. Seni öldürelim. Ama 40-40 vurarak da öldüremem ki ben seni. Yanlış mı? <laughs> 10 defa vursam 400, 20 defa vursam 800. Level geldi biraz. Hasarımı vereyim bakayım. 49 atınca kaç oluyor? 150. Ama bug'a giriyor işte. Bug'a girmese sıkıntı yok da. Bug'a giriyor. Neyse ben şunu 49-49 öldüreyim. Bakalım kaç level verecek. Yarıya indirmişiz bile. Ölür lan şimdi, hiç kaydı kapatmayayım. Ölür ölür. Şimdi 10 vuruşa ölüyor. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne veriyor? Kaç level verdi acaba? Oo, güzel çiğ lezzetli et ve deri aldık ha yalnız. Çok güzel de keratin verdi bize. 9 level almışız.
Fiziksel hasarımızı bir 200 yapalım. Sağlığımızı 300 yapalım şimdilik. Hareket hızımız 145 olsun. Bir de üretim yeteneği verelim birazcık. 21 seviye olduk. Bakalım ne açıldı şimdi. Şuraya kadar görebiliyordum. Buradan sonra Saint Wardrooms. 808 Wardrooms. Super Fertilizer. Eternal Crafting Storage Box. Large cabinet to store your craftable resource. Automatically pick up. Press G to disable snapping. Oha, bunun için atınca craft malzemeleri otomatik çekebiliyormuş. Güzel ama bizim SS'imiz olduğu için hiç öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Sülfür seed var. Honey seed, Black Pearl seed. Bu hangi modda geliyor acaba ya? Allah Allah, ben böyle bir mod indirdim hatırlamıyorum. Bu da herhalde Eternal'ın içinde. Weapon Storage Box. Eternal Egg and Poop Collector. Kibble Bench. A small box to pick up Achatina Paste. Vallahi çok garip şeyler var ya. Neyse. Vallahi burada zor ya biraz yaşamamız. Ama temel olarak başlangıcı attık en azından. Başlangıcı yapabildik. Oh. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne ister ki la acaba bu? Benim bir şekilde kristal bulmam lazım. Uçma, uçma, uçma. Bekle beni, bekle. Atabilir miyim acaba? İleride çok delikanlı şeyler var. Ananı avradın, attım valla. Bayılttım da ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Öldük. Git, git. Git, git lütfen git. Git. Çok zor. Bizim burada hayatta kalmamız çok zor. Gerçekten çok zor. Bizim bir tane bir hayvan, bir şey, yaratık bir şey almamız lazım. Bunları temizleyebilmemiz lazım. Hayvanı da geçtim. Bizim yaşamamız lazım. İlk önce dayanmamız lazım. Neyse. Başlangıcı yaptık en azından. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun zamandır bu kapanışı yapmıyordum.
Ya öyle bir anlık hevesle video atmak istedim. Ark modluya başlamak istedim. Bu arada Minecraft Survival'a da devam edeceğim. Survival haritam vardı. Bir dur be. Survival haritam vardı. Orada en son köyü inşa ediyordum. Orada da birkaç sıkıntı var. Launcher halletmem gerekiyor. Modları falan tekrar halletmem gerekiyor. Çünkü bazıları güncellenmiş, uyuşmuyor. Onları da halledip videosunu çekmeye çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.